Şu anda önünde bulunduğumuz bina Odunpazarı bölgemizde, Eskişehir ilimizde daha önce Eti Göç ve Şehir Müzesi olarak hazırlanan ve tabelasında bulunduğu bir bina iken gördüğümüz gibi TÜGVA Kıraathanesi tabelasının asıldığı bir bina haline gelmiş durumda. İşte bu yandaş vakıflara kamu kaynaklarının nasıl aktarıldığının, kamu kaynaklarına yandaş vakıfların nasıl çöktüğünün çok açık bir göstergesi olarak bu tabela arkamızda yer alıyor. Şimdi bunun tabii hikayesi, müzenin hikayesi çok eski. 2012 yılında Eskişehir Türk Dünyası Kültür Başkenti ünvanını Astana'dan aldığında bir ajans kuruldu. Türk Dünyası Kültür Ajansı kuruldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kanunla ve aslında o yıl içinde de 2013 yılı içinde de tüm faaliyetler bu ajans vasıtasıyla yapıldı. 2013 yılı 31 Aralık'ta ajansın tasfiyesi gerekirken kanun gereği ve malları Büyükşehir Belediyesi'ne, yerel yönetimlere devredilmesi gerekirken 2014 Mart seçimleri sonrasına bırakıldı. 2014 Mart seçimlerinde Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nin Yılmaz Büyükerşen hocamın kazanmasıyla, yani Cumhuriyet Halk Partili belediyenin kazanmasıyla bir vakıf kuruldu ve belediyeye aktarılması gereken kaynaklar, yani ajansın varlıkları bu vakfa devredildi. Vakıf da 2015 yılında Haziran ayında burada bu meydanda bir temel atmıştık. Ve Eskişehir'de işte sosyal sorumluluk projeleriyle, toplumsal yarar sağlayan projelerle önde olan bir Eskişehirli firmamızın tamamen katılımıyla sponsorluğunda bir şey yapılmıştı burada. Temel atılmıştı. Dönemin valisi katılmıştı bu törene. Eski AKP'li belediye milletvekili katılmıştı. Ve ben de hocama vekalet ettiğim dönemde Büyükşehir Belediye Meclisi üyesi olarak bu törende hocama vekaleten yer almıştım. Tabii yıllar geçti. Müzenin akıbetini aslında bütün Eskişehirler gibi biz de merak ediyorduk. Uzun yıllardan sonra açılmayınca ben 2019 yılında Kültür Bakanlığı'na bir soru önergesi verdim. Verdiğim soru önergesinde Kültür Bakanlığı'na müzenin neden açılmadığını sordum. 2020 yılında gelen yanıtta dediler ki böyle bir özel müze başvurusu olmadığı gibi bizim de bakanlık olarak böyle bir çalışmamız yoktur diye cevap verdiler. Tabii aradan yıllar, 4 yıl daha geçti. Müze halen açılmadı ama biz geçtiğimiz hafta sonu müze tabelasının indirildiğini ve TÜGVA Kıraathanesi tabelasının asıldığını görmüş olduk burada. Ve o gördüğümüz tabela üzerine tabii Eskişehir gündeminde kamuoyu oluşturdu bu konu. Şimdi aslında ben o dönemde ilk müze yapılırken geldiğimde gezmiştim ve gerçekten çok güzel bir müzeydi. Bakın üst katta böyle enstantanelerin bulunduğu bir Kanıyla gelişi, göçü simgeleyen bir şey vardı, yapım vardı. Bütün kiosklar, her şey burada hazırdı gördüğünüz gibi. Gerçekten çok güzel bir müze halindeydi. Tabii göçler aynı zamanda gemiyle de yapıldığı için böyle bir gemi enstantanesi vardı alt katta. Tüm heykelleriyle gördüğünüz gibi hazır durumdaydı. Kioskları hazırdı. Müzenin komple kiosklar hazırdı. Böyle bir salon hazırlanmıştı gösterilerin yapılabilmesi için, görsellerin izlenebilmesi için. Dolapları komple hazırdı üst katta. Bütün çekmeceleriyle, her şeyiyle. Gerçekten o zaman çok da beğenmiştim ve hep de açılması için sabırsızlanıyordum. İşte bu şekilde bakın bütün dolaplarına kadar mutfağı bile vardı. Şimdi bu şekilde TÜGVA tabelası asıldı buraya. Ama şöyle bir ilginçlik var. Bakın hala Kültür Bakanlığı'nın sayfasında yapım ve onarım karşılığı kiralamayla ilgili buranın resmi var. Ve 15 yıllığına tahsis edildiği, yani arsa çünkü Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne ait ve 15 yıllığına bu şekilde vakfa devredildiğine dair, tahsis edildiğine dair bir bilgi duruyor hala Vakıflar Genel Müdürlüğü sayfasında. Türk Dünyası Vakfı'na da girdiğimizde biz sayfasına bakın devam eden eserlerimiz arasında ETİ Şehir ve Göç Müzesi'ni rahatlıkla görebiliyoruz. Şimdi birdenbire ne oldu? Mütevelli heyeti var vakfın, kim karar verdi? Bir genel kurul kararı alındı mı buranın TÜGVA'ya tahsis edilmesi için? Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne bu konuyla ilgili bir bilgi verildi mi? Hiçbir şey belli değil. İçerideki yapımlar ne oldu? Burada baktığımızda görüyoruz bir takım bu enstantanelerin bulunduğu yerlere işte şeyler konulmuş, masalar, sandalyeler konulmuş, bir kıraathane haline gelmiş. Şimdi bizim Eskişehirliler olarak kimse bizden sessiz kalmamızı beklemesin bu konuda. Çünkü Eskişehir, Kırım, Balkanlar ve Kafkaslardan aldığı göçlerle kültürü son derece zenginleşmiş bir şehir ve bu müze aracılığıyla da biz tamamen bu birikimi, bu zenginliği, bu mirası gelecek kuşaklara aktarmayı düşünüyoruz. Eskişehir Büyükşehir Belediye'mizin ve ilçe belediyelerimizin çalışmalarıyla Eskişehir bir turizm şehri haline geldi ve her gün insanlar bu şehri görmeye geliyorlar.
Hatta bayramda çok yoğun bir kalabalık vardı. Müzelerimizde ayrıca bir ayrı çekim merkezi haline almış durumda. Biz dolayısıyla tüm bu soruların acilen yanıtlanmasını istiyoruz. Bu tabelanın buradan indirilip tekrar Şehir ve Göç Müzesi tabelasını burada görmek istiyoruz. Müzenin bir an evvel açılmasını istiyoruz. Hep birlikte bu konunun takipçisi olacağız. Bu konuda hiç kimse bizden sessiz kalmamızı beklemesin.